Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte çok havalı bir yazı animasyonu hazırlayacağız. Gelecek videolarımda ücretsiz içeriklerle birlikte Premiere Pro, After Effects, Sony Vegas ve DaVinci Resolve gibi programlarla ilgili detaylı dersler ekleyeceğim. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız abone olun ve abone ol yazısının yanındaki çandan bildirimleri açın. Böylece yeni eğitim videolarımı kaçırmayın. Açıklama bölümünde verdiğim linklerden burada kullandığım video ses dosyalarını ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Sorularınızı ve takıldığınız noktaları yorum kısmına yazarsanız olabildiğince cevaplandırmaya çalışacağım. İyi seyirler. Öncelikle Premiere Pro'yu çalıştırıyorum. Daha sonra yeni bir proje oluşturuyorum. Hemen projemin adını gireyim. Yazı efekti diyelim. Location kısmından kaydedileceği yeri seçeceğim. Hadi masaüstü diyelim. Daha sonra OK'ye basıyorum. Projem oluşturuldu gördüğünüz gibi. Hemen proje kısmında Import Media to Start kısmına basıp kullanacağım videoyu içine aktarıyorum. Seçtim. Bu arada bu videoyu da açıklama kısmında bulup indirip kendinize deneyebilirsiniz. Linki paylaşıyorum. Videomuz buraya geldi. Bu videonun üzerine iki kere tıklıyorum. Ve source kısmına videom geldi. Buradan şimdi kullanacağım kısmı alacağım. Hemen bakalım, oynatalım. Evet. Ben bu kısmı kullanmıştım. Şu kamyonun tam geçtiği yerden başlatalım. Ya da şöyle alalım. Yazımızı oradan başlatırız. i'ye bastım. İlk imlecimi koydum. Şurada da O'ya bastım. Videomun biteceği yeri seçtim. Ya da bunlar yerine şu iki tuşu da kullanabilirsiniz. Daha sonra videomu seçtikten sonra şu şekilde tutup sürükleyip timeline'ıma sürüklüyorum ve bundan sonraki işlemimize geçmeye hazırız. Sırada yapmamız gereken şey tabii ki de yazımızı oluşturmak. Şimdi kullandığınız sürüme göre iki farklı yolumuz var yazımızı oluşturmak için. Ben eski yöntemi sevdiğim için ve 2018 kullandığım için yeni sürümde daha doğrusu yazıyı oluşturma biçimi değişti. Artık şuradan yazı oluşturuluyor. Bu eskiden kullanılan da New Title kısmını bayağı sakladılar. Hemen onu açalım. Ben çünkü ona alışığım. Size de onu tavsiye ederim. File kısmından New, daha sonra buradan Legacy Title'a basıyorum. Yazı diyelim. İsmini yazdım. Bunları değiştirmenize gerek yok. Zaten sequence'ınızın ayarları neyse bu ayarlarda öyle olacaktır. OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi eski usul yazı alanı geldi karşımıza. Şimdi yazımızı şu şekilde bir alan belirleyelim. Yazımızı yazalım. Ne yazalım? Yazı efekti dedik. Şöyle seçtim. Ortaladım. Sağ kısımdan font size'dan yazımı büyütüyorum.
Şu an tabii bu font Türkçe karakterleri desteklemediği için iyi gördüğünüz gibi böyle başka bir fontta oldu. Zaten ben fontu kullanmayacağım, sorun yok. Şöyle alttan kendime güzel bir font seçeyim. Ya mesela bu olabilir. Montserrat Bold. Ondan sonra birkaç küçük ayar daha yapalım. Kerning'ini ayarlayalım. Ondan sonra arkada bir takım beyazlıklar var gördüğünüz gibi. Şurada. Bunların da sorun yaratmaması için arkaya biraz yazımızın çevresine biraz gölge ekleyelim. Aşağı iniyorum sağdan. Shadow kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi hafif bir katman geldi. Görmesi zor şu an ama şimdi daha belirgin olacak. Opacity'miz %70'te. Renk olarak siyahı seçtim. Opacity'yi biraz düşürelim. Angle'ımızı şu şekilde yapalım. Evet, şu tarafa doğru olsun. Distance ayarlayalım şuradan. Bakın şimdi daha görünür oldu. Tabii böyle kullanmayacağız. İyice içine yedirelim. Daha sonra size. Size bu şekilde uygun gibi. Biraz spread verelim. Evet, şu an gayet iyi oldu gibi. Arkadaki beyazlar artık bu kadar büyük bir sorun oluşturmuyor gibi duruyor. Tabii bunlar küçük ayarlar. Yapmak zorunda değilsiniz. Şu an gitmeye hazırız. Daha sonra buradan sağ üstten alanı kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi proje kısmına yazı dosyamız düştü. Şimdi bunu tutup timeline'ıma sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi yazımız geldi. Şimdi tek yapmamız gereken şey bu geçen kişinin arkasına koymak olacak yazımızı. Tabi videomuz da tek layer'lı olduğu için bunu farklı bir yöntemle yapacağız. Yani Photoshop gibi mantık yok burada maalesef. Burada yapacağımız şey maskeleme işlemi olacak. Hemen burada yazımızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sol taraftan efekt kısmını açacağız. Burada yok. Yoksa ne yapıyoruz? Hemen Windows'a geliyoruz. Buradan Effects'e basıyoruz. Kısa yolla F7 olması gerekiyor ya da F5 olması gerekiyor. Bu arada ayarlayabilirsiniz onları da tabii. Daha sonra pardon, efekt kontrolü açacaktım ben. Hemen şuna basalım. Evet, efekt kontrolümüz geldi. Şimdi maskeleme işlemine başlayacağım. Şununla işimiz bitti. Biraz aşağı alabiliriz şu şekilde. Evet, ekranımız büyüdü. Daha sonra soldan opacity kısmının altındaki şu kaleme tıklıyorum. Pen Tool olarak da geçiyor kendisi. Ve yazımın başlayacağı yeri şu şekilde ayarlıyorum.
Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaşalım. Şuradan itibaren yazım belirmeye başlayacak. Çünkü bu kadının arkasından yazı belirecek. Kadın geçerken. Yani yazımın soldan başlayarak sağa doğru belirmesi gerekiyor eş zamanlı olarak. Hemen başlayalım. Şuradan alalım. Biraz daha yakınlaşacağım ben. Evet. Şimdi Pen tool'um seçili. Pen tool'um seçtim. Daha sonra buradan gördüğünüz gibi şu şekilde yazının bu kısmını alacak bir maske oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi yazının diğer kalan kısmı gitti. Sonra mask'in altından mask path'in yanındaki şu küçük saat işaretine basıyorum. Eğer animasyonla daha önce ilgilendiyseniz bunu biliyorsunuz zaten. Keyframe bunlar. Keyframe de şudur. Burada bir zaman aralığımız var bizim. Bu zaman aralığına atıyorum buraya 1 derseniz, şuraya gelip buraya da 100 derseniz program otomatik olarak buradaki 1'den 100'e olan yolu size gidecektir. Yani en temel mantık bu. Tabi bu çeşitli alanlara uygulanabiliyor. Şimdi yaptıkça anlayacaksınız. Şimdi biz mask path'imizi açtık. Dediğimiz gibi keyframe'imizi oluşturduk. Yine sağ alttan timeline'a basıyorum ve sağ oka bir kere basıyorum. Yani bir timeline ileri gittik. Sonra yine pen tool'um seçili. Sonra mask path'imi seçiyorum. Buradan yine bunu şu şekilde büyütüyorum. Yine aşağı timeline'a basıyorum. Sağ oka basıyorum. Ve yine boş kalan kısımlara doğru çekiyorum maskemi. Yine timeline'a bastım. Sağa aldım. Yine çekiyorum. Tabi burada timeline tek tek gitmenize de gerek yok. Şöyle birkaç tane de gidebiliriz. Öyle yapabiliriz. Daha sonra dönüp araları düzeltmeniz de mümkün. Hemen şöyle çektim. Buraya da böyle çektim. Burada gördüğünüz gibi bazı daha küçük aralıklar var. Buraları doldurmak için bir nokta daha ekliyorum hemen. Şu şekilde ekledim. Onu da oraya attım. Şuraya da bir tane ekliyorum. Hafif çektim şöyle. Şuraya da bir tane ekliyorum. Böyle aldım. Daha sonra hemen birkaç frame daha ileri gittim. Ve yine çekiyorum bunları, genişletiyorum. Gördüğünüz gibi bir şeyler çıkmaya başladı. Şimdi bu uzun bir proses olduğu için videoyu hızlandırıyorum burada. İzledikten sonra zaten mantığı anlayacaksınız.
Evet, şu an çalışmamız başarıyla tamamlandı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir etkimiz oldu. Burada da püf nokta olarak söyleyebileceğim şeyler şunlar. Daha detaylı maskeleme yapmanız mümkün. Ne kadar iyi yaparsanız o kadar güzel ve akıcı bir efekt elde edersiniz. Umarım video faydalı olur. Bunun gibi daha çok video için beni takip edin.